Ver şunları, ver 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 ver. Diğerine de fazla vurdum ama. <laughs> Ha, gördüm. Nereden sıkıyorsun aslanım? Çok tatlı attım bombayı bu arada. Nasıl kimse düşmüyor ya? Orta katta vardı. Şurada ayağını gördüm. Hemen içeride solda. Dışarıda soldaymış. Aha. Geliyorum kardeşim. Pus. Bir saniye.
Ama bu adam sabit duruyordu, bir saniye. O da sabit duruyordu. Alakası bile yok ya. Ya da bir dakika, daha yeni yaptığım için de olabilir. Çok saçma bence de. Ay, soldakini unuttum ben. Soldakini unuttum ben. Öyle ben de bekleyeceğim. Bitti takım. Ya da biraz 6x sprey atmaya çalışayım, değil mi? 6x hassasiyet ayarını rastgele ayarlıyorum şu anda. Rastgele. 6x'e çekiyorum. Deneyeceğim hemen. Tamam, yeterli. Galiba yaparız. Birazcık da 6x'e sprey atmaya çalışalım. Let's go do this. Artık burada adam yoktur bence. Değil mi? Yoktur, yoktur. İlerleyelim şöyle. Benzin de bitti. Ayak sesi var mı? Yo.
Benim köprüde orada burada olan var mı? O da yok. Buraya gelirler mi? Gelirler bence. Şunu takalım. Şunu takalım bir de. 6 ile sprey atacağız çünkü bununla da atalım. <clears throat> Aha. Aha. 6x sprey geliyor, hazırlanın. <clears throat> 6x değil mi o şu anda? Aynen 6'da şu anda. Hazır mıyız chat? Gördüm. Buraya doğru geleceksin değil mi? Arkada da M249'lu var. Ateş edelim. Hem de arka tarafımızdaki gelsin. İki kaskım var ama adamda Kar 98 gibi bir şey varsa ölürüm. Oğlum kaç tane vuracağım daha ben sana ya? Oğlum niye ölmüyor bunlar? Uzaktaki şeyi saymıyor mu ya? Oğlum nereye kör oldunuz? Bir sürü damage çıktı orada ya. Sanki 0.45 ACP'li sıkıyorum da şey gitmiyor, mermi gitmiyor gibi ya. Niye ölmüyor ne bileyim. Bir dakika arkadaşlar.
Adam da şimdi göstermiyor ki. Buradayım. Buradayım. Göster bana kendini. Evet. Hadi yav. Hadi yav. Tek miydi ama o? Pompam da yok. Arkadaşın düştü, arkadaşın. Senin arkadaşın die. Senin arkadaşın your die. Arkadaşı düşmüş, önümde yerde yatmaya devam ediyor abi. Isn't it lovely all alone. Hop hop. Arkamda M249'lu vardı ya. Nerede acaba o şu anda? Şuradan tepesine çıkarsam belki görürüm. Eğer bir de 6x sprey atarsan seni PUBG'ye şikayet edeceğim. Bu adam bizim gözümüzü kör ediyor. Kör etmeye hakkı yok. Önümü görmüyorum çimenden. Aa, HS gitti lan adama. Bu adamı görmedim ama. Aa, geriye kalanın hepsi 4 kişiymiş lan. AVM'si varmış, çok güzel vurdu. O adamı görmedim ama keşke o adamı görseydim, güzel onu da vururduk.